Seçimde desteğiniz kime olacak?
Zaten belli. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama maalesef olmayacak.
Tabii ki AK Parti'ye.
CHP.
Daha iyi yapacağına inanmıyorum.
Orada da masada HDP var. Rahatsız etmiyor mu?
Oy veririm. Gözümüzün önüne şehitlerimiz falan geliyor.
Gökten Luxury'nin sponsorluğunda Kanal Türkiye başlıyor. Seçimde desteğiniz kime olacak?
Seçimde desteğim kime olacak? Bunu açık söylemesem olur mu?
Olur ama anket yapıyoruz.
Zaten belli. Yani gidişat belli, durum da belli. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama maalesef olmayacak yani.
Seçimde desteğiniz kime?
Tabii ki AK Parti'ye.
Neden?
Yani yıllardır ona güvendik, ona oy verdik. Benim 7 sülalem AK Partici. AK Parti'ye üyeyim zaten. Burada da oturuyorum 10 yıldır.
Neden? Neden AK Parti? Neden Erdoğan?
Seçim hakkı yok zaten. Başka kimsenin daha iyi yapacağına inanmıyorum. Daha iyi bizi çekip çevireceğine inanmıyorum işin aslı. O yüzden yani.
O yüzden.
Daha iyi olacağına da inanıyorum ben.
Millet İttifakı'ndan kimse yapamaz. Mesela Kılıçdaroğlu, HDP, İYİ Parti.
Ya ben sanmıyorum. Şimdi çıkıyorlar. Mesela canlı yayında çıkıyor ya da haberlerde çıkıyor. Normalde iki kelimeyi bir araya getirip de konuşamıyor zaten. Adama selas oluyor mesela, diyor ki ezan okunuyor diyor. Yanındaki koruması diyor ki hayır efendim o ezandı diyor. Uyarılarda bulunuyor. Daha evet, daha 2 gün önce mesela arkasında bir tane beyefendi mesela bir hareket yapıyor, omuzuna siliyor.
Günde 40 rekat teravih namazı.
Misal hani çok tabii.
Ha, burnunu karıştırıp omzunu sildiği. Verelim o görüntüyü.
Hani o kadar sıra dışı haberleri çıkıyor ki hani bu insan nasıl seçileceğiz ki? Seçilecek bir şekilleri yok yani bana göre.
Ne yapsın adam? Burnunu karıştırıp nereye şey yapsın şimdi adam?
Hayır, o adam o kadar cahilse o adamı arkasına alması yanlış. O adam partiye bile giremez. Yani ben şahıs olarak, insan olarak, yani milletvekili değilim, bir görevli değilim. Misal ben kendim şahıs olarak orada ekran var, adamın arkasında burnunu kurcalıyor ve omuzuna siliyor. Yani senin insanlık vazifelerin yok mu? Sen insan değil misin? Kamera orada çekiyor, sen o kadar rahat burnunu kurcalıyor ve Kılıçdaroğlu'nun omuzuna siliyor ya. Böyle bir şey var mı? Sen bu adama nasıl oy vereceksin? Hani siz bu adamı hiç mi denetlemiyorsunuz? Hani adamın geçmişi nedir? Cahil mi, kültür mü? Hani bu adam bizi rezil eder mi, etmez mi diyerekten bir adamı geçmişine bakmıyor musunuz da o adama? Hani bir kravat takıyorsunuz, arkanıza alıyorsunuz. Olmaz. Bana göre yanlış.
Ekonomi bir sıkıntıda değil mi şu an ekonomi?
Ekonomi sıkıntıda ama düzeleceğine inanıyorum. Neden? İlla ki bize bir fiyat verirler. Biz halk olarak o fiyata 2 ayda alışırız. Yeter ki üstüne üstüne koymasınlar. Doğru değil mi? Yeter ki üstüne koymasınlar. Şimdi ben bir BİM'e giriyorum, 101'e giriyorum. Yani şu an gücümüz ona yetiyor. Giriyorsun, sen tam kapıdan giriyorsun. Senin girdiğini gördükleri an ellerinde fiyat tabancası. Senden önce hemen raflarda dolaşıyorlar. Daha sen elini uzatmadan oraya fiyatını değiştiriyorlar. Tabii ben gördüğüm için alıyorum gidiyorum, diyorum rafta bu fiyat vardı. Sonrasında diyor yok hanımefendi o geçerli değil. Diyorum ben bunu alacağım, yok veremeyiz diyor. Müdürünüzü çağırın diyorum. Sonra müdürleri geliyor, diyorum ben raftaki fiyat esastır. Ben bu ürünü bundan alacağım diyorum. Her seferinde de sorun yaşıyorum. Neden anlık?
Sürekli bir fiyat Artış oluyor diyorsunuz.
Evet, sürekli.
Anlık değişiyor.
Anlık değişiyor. Hoş değil.
Ya bir kere arttırın kalsın orada.
O kadar biz ona alıştık zaten. Ama hani alıştık, şimdi biz bu fiyatlara da alışırız. Yeter ki yerinde dursun.
Pekala. Seçimle desteğin kime?
Tabii ki de yani sonuna kadar Tayyip Erdoğan inşallah.
Tayyip Erdoğan sizin.
AK Parti.
Tabii ki de Sayın Cumhurbaşkanımız.
Neden diye sorma dediler röportajdan önce. Neden Tayyip Erdoğan?
Ya şimdi hani şöyle, bizim fazla bilgimiz yok ama inandığımız yolda yürüyoruz. Sonuçta hani babalarımız, ebelerimiz, dedelerimiz bu inandığımız yolda yürüttüler bize. Hani çok fazla bilgimiz olmasa da sonuna kadar Tayyip Erdoğan diyorum.
Yaptığı bunca hizmeti zaten inkar etmek nankörlüktür.
Ya yaptı bu.
Ki maalesef ülkemizde bayağı nankör de var. Ama her şey ortada yani yaptığı hizmetler, bu vatanı vatan yapan, gerçekten koruyan, kollayan Tayyip Erdoğan'dan daha iyisi olamaz zaten. Hiçbir ülkede bizim Cumhurbaşkanımız gibi bir başkana sahip değil. Çok şükür Rabbim uzun ömürler versin, başımızdan da eksik etmesin.
Olamaz da.
Sonuna kadar Tayyip Erdoğan.
Neden diye sorma dediler, iyi ki sormuşum. <laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Rica ederim, sağ
Allah'a
Sağ olun.
olun.
emanet olun. Seçimde desteğiniz kime diye soruyoruz.
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Seviyorum onu Allah rızası için, evet.
Seviyorum. Peki neden seviyorsun?
Neden seviyorum? Abdest alıyor, namaz kılıyor, kızlarımızın başını kapattı. Onun için seviyorum.
Soralım.
Ya.
2023'te desteğiniz kime?
Tayyip Baba'ya tabii ki.
Neden?
Neden mi? Yani şöyle 20 seneden beri bu ülkede birçok şeyi düzeltti. Benim için yani benim bakışıma göre en önemlisi silah sanayi. Birçok şey var ama en önemlisi silah sanayi. Şu anda burada rahatça yürüyebiliyor olmamız ve bu ülkeye birçok turistin geliyor olmasının ve yatırım yapıyor olmasının asıl sebebi bu.
Peki
Silah sanayide çok iyiyiz ve herkese karşı kendimizi savunabiliyoruz ve çok güvenli bir bölge olduğu için herkes burada tatil yapıyor, buraya yatırım yapıyor. Burada herkes rahatça işini yapabiliyor.
Millet İttifakı, CHP, İYİ Parti, HDP yani yönetemez ya da dediklerinizi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Neden?
Ya zaten öyle bir şahsiyet, öyle bir kişilik yok içlerinde. Yöneticilik vasfı yok zaten. Onların hani yaptıkları tek şey ülkeyi karıştırmak, karıştırabilmek adına bir şeyler yapıyorlar. Onu bile yapamıyorlar. Onu bile beceremiyorlar.
Arkadaşlar bu arada emekler veriyoruz. Artış da geliyor. Sürekli sokaklarda olacağız. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz. Röportajlarımıza devam edelim. Desteğiniz 2023'te kime?
Türkiye'ye.
Yani bir ittifak var mı kafanızda?
Yok.
Şu anki durumdan memnun musunuz?
Memnunuz.
Millet İttifakı ekonomi çok sıkıntıda diyor.
Yani onların düşüncesi.
Onların düşüncesi.
Tabii ki.
Sizce sıkıntıda değil mi?
Bence değil.
Neden peki insanlar ekonomi sıkıntıda, bir hayat pahalılığı var diyor? Yok mu?
Ya o kişiden kişiye değişiyor. Eğer herkes kendi ekonomisiyle yaşamayı öğrenirse bilmiyoruz tabii ki.
Bilmiyor muyuz?
Biliyor muyuz?
Harcamalarımızı ona göre yapamıyoruz diyor.
Yapamıyoruz tabii ki.
2023'te desteğiniz kime?
2023'e desteğimiz aynı Erdoğan'dır.
Neden? Nerelisin?
Özbekistan.
Özbekistanlı mısın? Seviyor musun Erdoğan'ı?
Erdoğan'ı seviyoruz.
Niye seviyorsun?
Hepinizi seviyoruz ya. Hepimiz bu ülke insanları şu an hiçbir kötülük görmedik.
Sizce bu ülke sizi seviyor mu? İnsanları. Görmediniz. Ne iş yapıyorsun?
Şu an ticaret yapıyoruz. Önceden fırında çalışmıştık.
Fırında çalışıyorsun, ticaret yapıyorsun.
Aynen.
Bu ülkede belli bir kesim Suriyeliler de gitsin, Özbekler de gitsin diyor.
Evet.
Duymuşsundur.
Evet duyuyoruz şu an Çok sıkıştırıyorlar. Bir de oturma izni de vermiyorlar.
Şu an oturma izni vermiyorlar mı?
Şu an çok kısıtlama yaptılar. Bayağı sıkıntı çekiyoruz. Bakalım zaten biz gitsek de yabancılar komple gitse de her yerde iş dolu mesela. Nereye bakıyorsunuz eleman aranıyor diye söylüyorlar şirketler, her yerde iş var.
Yani siz olsanız da olmasanız da eleman aranıyor şu an.
Yani bizim için sıkıntı olsa gidelim, problem yok. Herkes kendine.
Pekala, çok sağ ol. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bu arada bunlar benim düşüncem değil. Sosyal medyadaki düşünceleri sana aktardım, tamam? Hakkını helal et.
Tamam, eyvallah.
Görüşmek üzere. Desteğin 2023'te kime?
Yani Zafer Partisi'ni düşünüyorum veya Millet İttifakı'ndan bir aday veya birisi yani.
Zafer Partisi aşırı milliyetçi olduğunu söylüyor.
Yani şöyle aslında söyledikleri şeyler çok hoşuma gidiyor. Mesela
Milliyetçi olduğunu söyleyen bir Zafer Partisi seçmenisiniz sayılır diyelim.
evet. Yani şöyle vermeyi düşünüyorum açıkçası yani.
Tamam. Olmazsa Millet İttifakı'na oy vereceğim dediniz.
Evet.
Orada da masada HDP var. Rahatsız etmiyor mu?
Şöyle rahatsız ediyor.
Milliyetçilikten söylemim Kürt değil.
Yok yok, anladım. Ne demek istediğinizi anladım.
Hani sırtımızı YPG'ye dayadık diyenlerin yöneticilerine oy vermeyi.
Şöyle onlara mesela hani umarım zaten bundan rahatsız olan CHP kitlesi de var. Bundan rahatsız olan İYİ Parti kitlesi de var. Ben de rahatsız olanlardanım açıkçası yani. Bir yandan gözümüzün önünde şehitlerimiz falan geliyor. Tamam.
Zafer Partisi Millet İttifakı'na katılırsa, yani HDP de o ittifakta olursa, bir tarafta Recep Tayyip Erdoğan, bir tarafta da seçim ikinci tura kaldı.
Evet. İnşallah olmaz diye.
Herkes işte Kılıçdaroğlu'nun arkasında birleşti.
Evet.
HDP'si de Zafer Partisi oy verir misiniz?
Yani Zafer Partisi'ne oy veririm tabii.
Ama Zafer Partisi'ne oy vermiyorsunuz. O ittifaka oy vermiş olacaksınız.
İttifaka yine veririm oyumu. Veririm yine.
Ama bir tarafta şehitlerimiz geliyor gözüme.
Ya evet haklısınız ama şöyle mevcut siyasal iktidarı da beğenmiyorum açıkçası. Bir şekilde yaptığı iyi şeyler de var. Benim hani Allah bir yukarıda yani. Ama
Millet İttifakı gelirse düzelir çoğu şey diyorsun.
düzeleceğine inanıyorum. İnanıyorum düzeleceğine. Aynen öyle.
Böyle inanıyorum.
İnanıyorum abi.
Peki. Evet, sorularımızı sorduk, cevaplarımızı aldık. Cevaplar bu şekildeydi. Sizlerden ricamız arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olalım, bildirimleri açalım ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.